Wake up, filthy.
Kovalamayacaksın mı?
Hayır.
Bağırmayacaksın mı?
Hayır.
Niye?
beş yüz bin lira borcum var. Al git.
Kredi kartın mı var burada?
Git. Evet.
Buraya istemiyorum.
Hayır, Hayır, Vallahi.
Zengin zannetmiştim. Bacım Allah aşkına. Öğrencisin harçlık al şunu Allah Ya bacım.
Vallahi al.
Gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı.
Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai? Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler.
Oh my gosh. All right. Jumping. Look at this dude, bro. Oh my God. I'm jumping down. I'm jumping down.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Devam et. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım.
Hadi dönmelerine karşı arkalarından gidelim Zekuluk.
Dönmelerine karşı arka.
Komik olsun.
Ben bu kadar shift basıyorum.
Komik olsun. Abi adamlar ebesinin amında zaten beş kişi. Sen niye kime shift basıyorsun?
Kör. İyi duyuyor.
Hayır. <laughs> Nasıl oluyor amına koyayım?
Körler iyi duymuyor musun? Ananı sikim, ne oluyor?
Hi there, I'm Lilypad. Let's play!
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Attım kuyularda ki halim yok, heykel gibi oturdum kalkmam da.
Hiçbir kadın dans eden erkeği sevmez. Erkek adam dans etmez. Olduğu yerde baba hareketler belli.
Aşkım çok pardon don. Bütün kızlar bende var. Bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var. Var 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 var.
Wash away what I've done. I face myself.
Es tu cara de niño, esa risa nerviosa. I'm addicted to you, porque es un vicio.
Bütün dolu kelimeler hepinize denk. Cyber baba getirdi bak piyasaya renk. Çantam dolu crack nigga, headshot yeni frag. Duygularım fake, dile pelesenk.
There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.
Abi.
Sen de V I P niye çerçeve içinde?
Öyle ayar yapıyorsun işte. V I P yazdığı zaman Öğreteyim abi, ayıp ediyorsun.
Öğret lan bir gün bana.
And I want you to know, baby. I, I
Ya çizme ayağımı acıtıyor. Hiç sıcakta tutmuyor. Sıkıyor her yerden. Hiç beğenmedim ya.
Herkese merhaba. Herkeste gördüğüm ve asla bulamadığım o çizmeden buldum ve gerçekten çok beğendim. Çok rahat ve çok sıcak tutuyor. Yan tarafında da böyle bir fermuar var. Kesinlikle fiyat performans ürünü, bütün kombinlerinize çok uyacağını düşünüyorum. Hepinizi öptüm. Bye.
Get off of me, somebody's Watching me is my anxiety.
And it don't look good. Who you gonna call?
Selamlar, bugün Baalbek'teyiz. Teşekkürler, şimdi evine geldik. Ufak bir Testo Taylan ev ziyareti yapacağız.
Ne bu?
Hediyemi takdim edeyim.
Ne var içinde? Yemek herhalde.
Yani alüminyum folyo.
Ama soğuk.
Hocam İstanbul'dan getirdim ben sana bunu.
Ben düşük puan veriyorum şimdi. Bu ne lan?
Göster göster hocam.
Bak o kadar yoldan getirdiği şeye bak.
Sosisli.
Bunu alırken yüz ifaden nasıldı? Çektin mi onu?
You make me this, bring me up, bring me down, play sweet, make me move like a freak. Mister Saxo Beat.
Hamile kalamıyorum maalesef. Gülüm, her şeyin tıpta çözümü var artık. Tüp bebek olur. Hiç olmazsa evlat edinirsin. Erkeğim.
Benim belli bir sesim yok. Bazen böyle çıkıyor.
Bazen e, böyle çıkıyor.
Bazen diyeti siktir edip dört porsiyon künefe de yemek lazım.
Dargınım düşleri olmadı hiçbiri. Ah, ah yorma.
Erdemi yan sırta, çatlatın nazlı mı nazlı bir kalp. Sardırı tüttünü çakmaya, başladı kabusum sil baştan. Öz göze geldim bir bak, bakışları nimet.
Teşekkürler. Ya ben hesabı alabilir miyim ya?
yedi bin lira beyefendi.
Söyler misiniz teorik bilgi bizi dışarı karşı nasıl hazırlayacak?
Dışarıda hiçbir şey yok tatlım. Senin gibi şeker çocuklara kim saldırmak isteyebilir ki?
Aa, örnek mi istiyorsunuz? Lord Voldemort.
Seni almaya geri geleceğim.
Getir dedim aşka, Louis V çanta, Beymen'den şapka. Önümde kalça atıyorum şapla şak. Bebeğim sana şak şak şak. Geziyorum artan şak. Belimde duruyor.
Touch, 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 but I got nobody, so I do it so
low.
Произошло, сама не понимаю песенку одну.
Come as you are, as you were, as I want.
I know, I know, I know that you're drunk. Yeah. Tell me what you want after this club. You know you're nasty, you know you're nasty.
Scooby Doo, pop, pop, yeah, boom, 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 boom.
Back nine, baby nine, manitam Taliban. Viski sek üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti getir vibe, gece club tavuk line. Manitayla uzanıp paralarımı sayacağım.